Merhaba arkadaşlar, profesörlerden kırk beş il yüz on ilçeye deprem uyarısı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz son günlerde depremler tekrardan öne çıkan bir konu oldu. Ve uzmanlardan e, önemli açıklamalar geldi. Yer bilimci Okan Tüysüz Türkiye'de kırk beş il ve yüz on ilçedeki riski açıkladı ve deprem riski olduğunu da belirtti. Peki e, şu anda Türkiye'de hangi illerde deprem olma olasılığı var? Hemen aktaralım. Risk altındaki illerimiz şöyle. E, Kocaeli, Bursa, Balıkesir, Bolu, Sakarya, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Burdur, Kütahya, Eskişehir, Konya, Aksaray, Tokat, Kayseri, Osmaniye, Hatay, Kahramanmaraş, Erzurum, Erzincan, Hakkari ve Bingöl ve tabii ki bunların arasında İstanbul'da bulunuyor biliyorsunuz. Büyük deprem ile beraber İstanbul'da bulunuyor ve e, yüz on ilçede, bu illerden yüz on ilçede de yine e, deprem olma ihtimali var arkadaşlar. Adıyaman, Gölbaşı, Afyonkarahisar, Çaydinar, Kızılören, Sandıklı ve Ankara'da e, Şerefli Koçhisar, Antalya'da Demre, e, Aydın'da Bozdoğan, Germencik, İncirliova, Koçarlı, Köşk, Kuş-, Kuşadası, Nazilli, Söke, Sultanhisar, Yenipazarı, Balıkesir'de Gönen, Manyas, Batman'da Kozluk, Bingöl'de Karlıova, Yedisu, Bolu'da Gerede, Yeniçağa ilçesinde, Bursa'da, Gemlik'te, Kestel'de, Mustafa Kemalpaşa'da, Çanakkale'de Çan, Yenice, Çorum'da Laçin, Denizli'de Babadağ, Çameli, Çardak, Honaz, Diyarbakır'da Lice, Düzce'de Çilimli, Cumayeri, Cumayeri, Gölyaka, Gümüşova, Kaynaşlı, Elazığ'da Palu, Sivrice, Erzincan Üzümlü, Eskişehir İnönü, Gaziantep, Islahiye, Hakkari'de Şemdinli'de yine depremlerin olma ihtimali var arkadaşlar. Bunu aktaralım. İllerimiz ve ilçelerimiz bu şekilde, daha saymadığımız birçok ilçe var. Yüzlerce ilçe var. Tabii ki iller de var aynı şekilde. Bunu aktaralım. Ancak elli il ve yüz on ilçede deprem olma olasılığı kritik olarak gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.